Yeniden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizler için kendine karşı çok fazla eleştiren davranan insanların yaşamış olduğu zorluklar ve bu zorlukların üstesinden nasıl gelinebileceği ve o eleştirel tarafı nasıl yakalayabilecekleriyle ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Özellikle arkadaşlar eleştirel iç sesi olan insanlar günlük hayatlarında kendilerini yeterince başarılı hissedememe, yeterince önemli hissedememe, değerli hissedememe gibi bir durumla, sorunla baş başa kalabilirler. En ufak bir yanlış yaptıklarında, hatalı olduklarında ya da sıkıntılar yaşadıklarında kolayca kendilerini suçlarken buluverirler. Ve bu suçlama hissiyatları, aşağılama durumları, aynı zamanda değersizleştirme durumları karşısında böyle bir sıkıntıya maruz kaldıklarında, sorunlara maruz kaldıklarında ne yazık ki iç dünyalarında bir değersizlik hissi oluşabilir. Yetersizlik hissi, başarısızlık hissi. Eleştirel tarafı olan insanlar genelde çocukluk dönemlerinde çok fazla suçlandıkları, aşağılandıkları, fiziksel olarak belki istismar edildikleri, dayağın, şiddetin olduğu bir ortamda büyütülmüş olabilirler. Çocukluk dönemi yaşadığınız bu olaylar şu anda farkında olmadan güncel hayatımızda, yetişkin olduğumuzda da etkisini devam ettirme eğilimi içerisinde olur. Her ne kadar şu anda büyümüş olsanız bile, her ne kadar her şeyin, çoğu şeyin farkında olmuş olsanız bile, çocukluk döneminde kalmış olduğunuz bu durum, bu ortam kendinizin iç sesi olarak gelişmeye devam eder ve böyle bir şey yerleşir. Benliğinize böyle bir ses yerleşir. Çocukluğunuzdaki o maruz kaldığınız ses, o maruz kaldığınız ortam doğrudan kendi kendinize yaşatıyor olursunuz. Kendi iç sesiniz haline dönüşür. O ebeveynlerinizin sesi ya da zorbalık yapan kişilerin sesi. Bir ruhsal sisteminizde böyle bir parça meydana gelir ve bu parça farkında olmadan çoğu zaman hayatınızda olumsuz yönde sizi etkisi altına alabilir. Kolaylıkla özgüven sorunları yaşatabilir, kolaylıkla kendinizi değersiz hissedebilirsiniz, yetersiz hissedebilirsiniz, başarısız hissedebilirsiniz. Özellikle daha çok saldırgan, zorba ve aşağılayıcı insanlara karşı da farkında olmadan bir çekim hissedersiniz. Ve etrafınızda bu tarz insanlar çoğu fazla şeklinde olabilirler. Daha size nazik anlayış, sevgi, değer, destek gösteren insanlardansa daha çok size eleştiren, yargılayan, kusurlar bulan, bu şekilde sıkıntılar oluşturabilecek kişilere karşı bir çekim, bir seçim yapabilirsiniz. Bunların farkında olmazsınız. Bilinçli yaptığınız bir seçim değildir bu. Bilinç dışı süreçlerini sizi bu tarz insanlara daha fazla çekim hissettirtir ve böyle bir seçim yaparsınız. Yani çocukluk döneminde kalmış olduğunuz o eleştirel tutum, cezalandırıcı tarafı, kim yansıtıyorsa, kim size böyle davranıyorsa onlara karşı bir güven algısı oluşur bilinç dışı sistemimizde. Onlar bizim için daha tanıdık olduğu için Daha bilindik olduğu için güven hissi oluşturur. Daha nazik, daha kibar, daha anlayışlı insanlar daha çok yapmacık gelebilir. Çok fazla size yakın hissetmeyebilirsiniz. Çok fazla onlara karşı yakın bir temas içerisinde olamayabilirsiniz. Daha çok kendinizi o size karşı eleştirel davranan, yargılayan, cezalandıran, acımasızca tepkiler veren kişilere karşı yakınlaşma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bunu en çok ben şeyde görmüştüm arkadaşlar. Milli Eğitim'de çalışıyordum daha önce. Yatılı bölge ortaokuluydu. Orada çok böyle kaba, sert öğretmenimiz vardı. Müdür yardımcısıydı kendisi. O ortamda yani çocuklara karşı bu şekilde davranışlar vesaire falan sergiliyordu. Daha sert mizaç, böyle hani acımasızca bir şekil gibi geliyordu bana. Çok ilginç. Öğrenciler daha çok onlara, o kişilere karşı daha fazla yakınlaşmaya çalışıyorlardı. Daha fazla onunla temas kurmak istiyorlardı. Bir öğretmenler günü hediyesi vesaire falan olduğu durumda en çok o öğretmene hediyeler götürülüyordu. Yani burada bahsetmek istediğim şey, tabii orada farklı dinamikler de devreye girebilir gerçi ama yani böyle eleştiren, cezalandıran, yargılayan, böyle katı sert olan insanlara karşı anlamsız bir şekilde yakınlaşma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Mantıken düşündüğümüzde çok saçma. Yani bize bağıran, çağıran, böyle bu şekilde belki hakaretler savuran insanlarla bir arada olmamamız gerekir. Fakat belki de içimizde olan bu eleştirel tarafımızdan kaynaklı böyle bir yakınlaşma ihtiyacı hissedebiliriz. Yani kendimizi orada daha güvende hissedebiliriz. Fakat bu tamamen bir yanılsama arkadaşlar. Çocukluğumuzda bize davranma şeklini biz içselleştirir ve bize o şekilde davranacak kişilere karşı bir çekim hissederiz. Bir yakınlık hissederiz. Ve bu yakınlık bize hayatımızda, ilişkilerimizde yanlış seçimler yapmamıza neden olabilir. Eğer eleştirel bir ortamda büyütüldüysek, yargılandığımız, eleştirildiğimiz, kusurlarımızın açığa çıktığı ya da özgüvenimizin zedelendiği bir ortamda büyütüldüysek yine bizi zedeleyecek, özgüvenimize zarar verecek, yetersiz hissettirecek, beceriksiz, başarısız hissettirecek kişilere karşı bir çekim hisseder ve onlarla ilişki kurma eğilimi içerisinde olabilirsiniz. Hatta çok ilginç, kendinize de aynen bu şekilde davranırsınız. Yani eleştirel, yargılayıcı, cezalandırıcı, acımasız bir taraftan kendinize yaklaşarak bu şekilde bir sıkıntı oluşturabilirsiniz. Bunu değiştirebilmenin en önemli yollarından bir tanesi arkadaşlar farkındalık bence. Yani böyle bir tarafınızın olduğunu fark etmek ve bu taraf nerede, ne zaman, nasıl ortaya çıktığını anlamaya çalışmak. Böyle bir parçamız var. Eleştirel, yargılayan, acımasızca davranan bir taraf bu, bir parça. Tıpkı çocukluğumuzdaki belki babamıza benziyor, belki bir öğretmenimize benziyor. Ya da bizi eleştiren, yargılayan zorba bir arkadaş olabilir. Bu parçayı nerede, ne zaman, nasıl ortaya çıktığını anlamanız gerekiyor. Bunun için yazmak çok etkili arkadaşlar.
Daha önceki bir videomda bahsetmiştim nasıl yazmamız gerektiğiyle alakalı. Kabaca yine bahsedecek olursak nerede, ne zaman, nasıl ortaya çıkıyor, ne söylüyor bu ses bize, var olan durumla ilgili, yaşadığımız olayla ilgili nasıl düşünce içerisinde olmamıza neden oluyor gibi. Böyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Bunu yazıya dökebilirsiniz. Ve bunun yerine daha sağlıklı olarak ne düşünebilirim? Bunun yerine daha şefkatli bir yerden nasıl yaklaşabilirim kendime şeklinde alternatif cevaplar da oluşturabilirsiniz. Çoğu insan yazmakla alakalı büyük bir yanlış yapıyor. Sadece sorunu yazıyorlar, sadece sıkıntıyı yazıyorlar. Fakat sıkıntıyı çözebilecek ya da daha şefkatli bir yerden yaklaşabilecekleri bir bakış açısını yazmıyorlar. Yazmadığımız zaman, daha şefkatli, daha çözüm odaklı bir yerden bakmadığımızda o sorunu aslında tekrar etmiş oluyoruz. Yani bir travmayı yeniden yaşantılamak gibi, yeniden onu düşünmek, yeniden o hissiyatlara maruz kalmak. Bunlar o olayın etkisini daha fazla sistemimizde arttırabilir. O yüzden sadece başlı başına yazmak yeterli gelmez, yeterli olmaz. Bunun yerine alternatif olarak da çözüm seçeneklerini, şefkatli seçenekleri de mutlaka oluşturmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu videomda şimdilik şunları bilmenizi istiyorum. Yani buraya kadar anlattığım kısımda cezalandırıcı tarafımız var. Bu parçamız daha çok bizi eleştiriyor, yargılıyor, suçluyor, hakaretler edebiliyor, acımasızca davranıyor. Ve bu parça daha çok çocukluk dönemimizde yetiştirildiğimiz ortamla alakalı. Yani çocukluk dönemimizde maruz kaldığımız yaşantılarımızla ilgili. Ebeveynlerimiz bize nasıl davrandıysa biz de bir parçamız olarak kendimize o şekilde davranan bir parçaya sahip olmuş oluyoruz. O eleştirel tarafımız aslında burayı temsil ediyor. Bu yapıdan çıkabilmemiz için önce bunu fark etmek, anlamak, nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde ortaya çıkıyor. Bunları adlandırmak, isimlendirmek ve bunun yerine daha şefkatli nasıl bakabilirim? Daha şefkatli, daha anlayışlı, daha sağlıklı bir yerden bu durumu, yaşadığım o zor durumu nasıl tekrar yeniden değerlendirebilirim mi düşünmeniz gerekiyor. Genelde yazarken bu şefkatli tarafımızı aktifleştirebilmek için sanki bu yaşadığınızı bir arkadaşınız yaşamış gibi onu desteklemeye çalışmak gibi düşünebilirsiniz. Yani ona yardımcı olmaya çalışmakla ilgili sanki o yaşadığınız, içinde bulunduğunuz sıkıntılı durumu bir arkadaşınız yaşamış gibi düşünüp yazdığınızda bu sizde o değişimi ve o farkındalığı daha fazla arttıracaktır diye düşünüyoruz. Onun dışında arkadaşlar farklı ne yapabilirsiniz? Böyle bir iç ses ortaya çıktığında sanki Bu ses küçük bir çocuğa zarar vermeye çalışıyormuş gibi düşünüp araya girip orada o çocuğu korumaya çalışırsanız daha çok burada iyi manevralar yapabilirsiniz. Yani böyle cezalandırıcı aksi bir adam var diyelim ya da bir kişi var ve orada masum böyle kendi halinde takılan bir çocukcağız var. O cezalandırıcı taraf çocuğa yüklenmeden önce sizin araya girip orada bir saniye, bunları niye söylüyorsun, amacın ne, ne yapmaya çalışıyorsun gibi sorularla onu geri püskürtmeye çalışabilirsiniz. Yani doğrudan biz orada olmadığımızda bu cezalandırıcı taraf çocuk parçamıza ciddi anlamda zararlar verebiliyor. O yüzden sizin de araya girip bir saniye, yani şu anda içimde bir çocuk var ve çocuk tarafıma cezalandırıcı tarafım ciddi anlamda saldırı düzenliyor. Buna izin verirsem ruhsal olarak çöküntülü bir ruh hali içerisine gireceğim ve çocuk tarafıma haksızlık ediyor olacağım. O yüzden araya girip o eleştirel tarafa şunları sormak gerekiyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Ve bunları yaparak ne sağlamaya çalışıyorsun? Bu benim ne işime yarıyor? Ne işime yarayacak? Kendime aptal, salak, gerizekalı dediğim zaman ya da yaptığım, yapamadığım durumlarla ilgili kendime yoğun bir şekilde suçluluk hissettirecek şeyler söylediğimde bu benim bir sonraki aşamada ne yapmamı sağlıyor olacak deyip bununla ilgili bir yüzleştirme yapmamız gerekiyor o cezalandırıcı tarafımıza. Onun yerine şöyle bir şey söylesek olur mu? Evet, belki amacı daha çok çalışmak, hatalarından ders alması için bunu yapıyor olabilir. Ya bunu hakaret ederek yapma ya da bu şekilde saldırarak yapma. Daha işlevsel bir şekilde bir çözüm yolu bulabiliriz. Daha şefkatli bir yerden yaklaşabilirsin. Ya da daha anlayışlı bir yerden yaklaşabilirsin. İlla ki hakaret ederek bu sorunları böyle pat pat insanın yüzüne vurmana gerek yok. Onun yerine daha alternatif şeyler, açıklamalar yaparak da bu konuyla ilgili, bu durumla ilgili destekleyici şeyler yapabilirsin. Ama bu kabul edilmez bir şey. Hakaretler, eleştiri şeklinde bu şekilde çok fazla yargılama durumları özgüvenimize zarar verecek. Yapamayacaksın, beceremeyeceksin ya da beceriksizin tekisin falan gibi o tarz şeyler söylenmeyi hak etmiyoruzu mutlaka bu parçamıza söylemek ve ona sınır koymamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yoksa bunu yapmadığımızda o iç sesimiz sürekli bizi etkisi altında almaya ve hayat kalitemizi de olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor.